Ben buldum bile gönlümün sultanını, işte! Allah'ım şu zarafete, şu kaşa göze bak! Ah!
Sinemaya bin dokuz yüz altmış dört yılında Haldun Dormen'in yönettiği Antalya Film Festivali'nde birincilik ödülünü kazanan Bozuk Düzen filmiyle girdim. E, akabinde Fevzi Tuna'nın yönettiği Yasak Sokaklar filmiyle ün kazanmaya başladım.
Ha, prensesim!
Çok, çok uyudum galiba.
Yasak Sokaklar her zaman tabii anımsayacağım. Gerçekten ilk gençlik filmi diye yorumladığımız, e, yapımdır. Onu hiçbir zaman unutamam. Arkasından, e, O Kadın diye oynadığımız Hülya Koçyiğit, Müşfik Kenter filmi gerçekten ben de çok etkilenmiştim. Ondan sonra, e, Aşk Hikayesi, Deniz Gökçer'le çevirdiğim gerçekten büyük başarıydı. E, film çok büyük hasılat yapmıştı. Pamuk Prenses, Yedi Cüceler. E, son olarak Aşk-ı Memnu gerçekten çok zevk duyduğum, e, çalışmaktan zevk duyduğum filmlerin arasında sayabilirim.
Seni sevdiğimi anlıyorum Nihal. Biliyor musun içimden ne geliyor? Babana gitmek, bu şaka uzadı, Nihal'i bana verin, bu iş bitsin demek geliyor.
Bugün İstanbul'a inecek misiniz Behlül Bey? Bazı siparişlerim var.
Evet.
Bir aktör yani her rolü oynayabilmeli bence. Yani komedi, e, avantür, e, romantik. Fakat yani söylemesi zor, yani natür bir rolü oynamak her zaman daha cazip geliyor bana. Yani bir efsane bir insan oynamaktansa, e, güncel yaşamdaki, e, yaşanmış bir insanı canlandırmak daha cazip.
Sen de tıpkı benim gibi çamurda yetiştin. Evet. Bütün o süslü, boyalı taş bebekler var ya. Tırnağın etmezler seni. Para güzelleştiriyor onları. Bakım güzelleştiriyor. Çek üstlerinden boyayı, altı cılk yara çıkar. Hepsinden güzelsin sen.
En rahat çalıştığım oyuncular diyebilirim ki Hülya ile Avşar'la çok rahat çalıştım. Onun ilk filmi olmasına rağmen gerçekten çok, e, başarılıydı. Müjde'nin de ilk filmiydi, benden çevirdiği ilk filmdi. E, Şöhret kapılarını açtı. Onda da çok rahat bir oyuncuydu. Hülya Koçyiğit'le çok rahat çalışırım. Fatma ile, Fatma Girik'le tabii ki çok zevkli ve çok, e, yani neşeli bir settir her zaman.
Serpinaz abla yetiş!
Ne oldu kız?
Ha, doktor bayıldı.
Türkan Hanım'la zor çalışırdık çünkü e, nedense hep gülerdik karşılıklı baktığımız zaman. E, hatta Yedi Kocalı Hürmüz'ü çekiyordu Atıf abi, hiç unutmam, Yılmaz. E, bir sahneyi çekmek için aşağı yukarı bir, bir buçuk saat e, sürdü ve yani paydos demek mecburiyetine kaldı. Nedense öyle bir anda sinirlerimiz bozuluyordu. Onun ettiği laf herhalde komiğimize gidiyordu. Kendisi inanmıyordu o lafı ettiğine, ben de inanmıyordum ve dolaylı olarak bir gülme devam ediyordu. Yani aşağı yukarı bir buçuk iki saat sürmüştü. Yani Atıf Bey çekemedi zaten, sonunda paydos dedi. Sonra ertesi gün galiba çektik.